Hanımefendi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte <clears throat> Minecraft'ta deneyeceğiz. Evet, şimdi Minecraft'a girelim. Minecraft. Of. Uçak mı yapalım arkadaşlar sizinle? Bildiğimiz Minecraft adamı yapalım ya, değil mi? Minecraft adamı, evet. Nerede bu? Şunu seni şuraya, sen şuraya git bakayım. Minecraft adamı. Şimdi Minecraft adamının altı hangi renkti? Mavi değil mi? Aynen. Şimdi mavi alalım. Mavi. Neredesin lan mavi? Mavi alalım arkadaşlar. Bir de beyaz. Çünkü şeyleri var. Beyaz. Dur bir bakalım bir iyice. Dur bakalım böyle çıkıp bakacağım çünkü arkadaşlar. Gelen duvar gri ama. Duvarın dur. Aynen griymiş arkadaşlar, pardon. Gri alalım. Beyaz değilmiş, griymiş. Yanlış bildim. Olamaz, yanlış bildim. Bu tür gri, bir de şunu deneyelim. Evet. Bu gridir ya herhalde. Aynen bundan böyle yapalım arkadaşlar. 3 tane şöyle. Bir de şunu yapalım. Ve birleşik mi yapsam ki? Ya birleşik boş ver. Evet arkadaşlar, sonra maviydi. Evet, aklımda çok iyi şu an. Ya böyle ya bu. Hey. Tün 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 tün. Tamam. Bu kadar yüksek. Ama dur, bence birleşik yapayım şunu ben ya. Şimdi içime sinmedi harbiden. Birleşik çünkü orada. Ben de birleşik yapacağım. Olmaz ki ya. Aslında ya arkadaşlar veya boş ver ya, şey yapayım. Ulan ne değişik bir şeymiş ya. Ama nerede birleştireceğim ben bunları, değil mi? Doğru. Nerede birleştireceğim? Nerede birleştireceğim ulan? Şöyle yapalım. Hoppa. Oldu mu lan? Yok, bence buradan ortadan ayıralım biz bunların ikisini de. Evet, bence de. Ayrılın lan ortadan. Ayrılın. Bakayım şöyle ha. Şöyle ayaklar bak böyle daha güzel oldu bence bak. Ha. Dur şuna bir tane daha ekleyelim çünkü bunun hiçbir yeri kopmadı. Ah, oh, iyi.
Tamam. Böyle yaptık. Dur bakayım. İkisi aynı. İşte ondan sonra birleştireceğiz bunları. Nasıl birleştireceğiz? Dur bakalım. Like that. Bir zaman sonra birleşiyorlar. Mavi oluyorlar. Tamam dur. O maviyi nasıl bulacağız ki? Bakalım. Değişik bir mavi o yalnız. Şöyle şurada birleşiyor arkadaşlar. Şöyle. Heh. Mavi mavi masmavi. Değişik bir mavi o da. Dur bakalım. Bulabileceğiz mi? Yok lan, onun mavisi yok. Onun yerine şu maviyi kullanalım artık. Ne yapacağız? Dur, onu da şöyle, dur şöyle. Mavi böyle onda. Hoppa. Şöyle, şöyle, şöyle. Ya onun yerine bu olacak ya. Bir dakika dur. Of. Biz bunu bayağı bir kafalama, bayağı bir çıkaralım biz bunu. Aynen, bayağı bir çıkalım biz. Aynen, bence de. Dur bir lan, bir şey unutmuşuz biz. Ha. Bir şey unutmuşuz. Ne o? Acaba ne? Ne unuttuk? Ne unuttuğumuz aklıma geldi benim. Bir tane şöyle dil gibi bir şey vardı burada. Her neyse, böyle çıkaralım bunu. Şöyle çık lan. Baba iyi. Uç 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 uç. Arıyor mu lan? Hı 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 hı. Evet arkadaşlar, bu kadar çıkar. Burada şöyle yapalım. Birazcık daha şöyle. Ha. Ondan dur lan, ne yaptın? Ha. Ondan sonra şu nerede o? Dur bakayım. Nerede lan? He. Bakayım şunu. Ha. Bununla da böyle yapalım. Şöyle el olsun gari. Bu el olacak çünkü ne olacak? Dur şunu da şöyle koy da. Tamam, el. Baba ele bak ne güzel. Koy lan eli. Koy lan. Aha. Abi. <laughs> Elin uzunluğu yeter. Olmaz çünkü. Yani. Dur biraz daha yapalım.
Evet. Yahu. Evet arkadaşlar kadar ben burada videoyu durdurayım. Yaptıktan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, işte bitirdim. Bu kadar yapabildim. Kafa biraz uzun şey oldu ama kafa pek olmadı. Ama ne yapalım? Yapabildik. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.